Evet, iftara adım adım yaklaşıyoruz. Türkiye'nin doğusundan itibaren düşündüğümüzde herhalde iftara çok daha yakın illerimiz var. Oradan izleyen dostlarımız var. Bugün Ankara'da iftarımıza hemen bakalım hangi saatteymiş. Evet, 20.18'de Ankara'nın iftarı var. 20.37'de de İstanbul'un iftarı var. Misafirimiz televizyonunu, radyosunu yeni açan dostlarımız olabilir. Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın. Özellikle Ramazan'ın aile içi iletişime etkisini, katkısını ilk bölümde konuşmaya çalıştık. Bir dizi tavsiyelerde bulundu hocamız. İsterseniz biraz ona devam edelim. Hem iftar ve sahurda bir araya gelmeyi önemsediğinizi ifade ettiniz. Ama onunla sınırlı kalmamak, özellikle dost, yakın, akraba, konu komşu, onların ihtiyacını hem karşılamak hem de dostluğu paylaşmayı geliştirme adına bir araya gelmek ki burada hanımlara tavsiyenizle tekrar altını çizelim. Çok fazla tekellüfe gerek yok, külfete gerek yok. Kolaylaştırarak davetleri, çağıracaklarımızı belki zenginleştirelim. Yani zenginleştireceksek, hani sofrada zaten Ramazan'ın bir fıtri bereketi oluyor. Yani ayrıca bir şey sanki yapmaya gerek kalmadan. Ama bunu hafif tutarsak yoğunluğu işin o mana tarafına herhalde vermek daha anlamlı.
Yani gerekirse yardımlaşalım. Yani hanımlar birbiriyle yardımlaşsın.
Hı hı.
Veya hazır şeyler de alalım ama iftarları artıralım. Yani benim söylemek istediğim o şey. Şimdi aile içi iletişimde gerçekten çok sorunlarımız var. Günümüzde gerçekten aileler birbirinden kopuk yaşıyorlar. Ben seminerlerimde diyorum ki sabah kahvaltı yapabiliyorsanız ne kadar çok birlikte o kadar şeysiniz, iyi ailesiniz, o kadar mutluluğunuza katkıda bulunuyorsunuz. Hele akşam da bir araya gelebiliyorsunuz, o kadar çok iyi. Ve şu örneği veriyorum. Ben sabahleyin mutlaka kahvaltı yaparak giderim ve birlikte yaparız. Hatta bir ara ben kahvaltıyı ikiye bölüyordum. Çünkü oğlumuz erken gidiyordu servise yetişmek için. Onunla kahvaltının yarısını yapıyorduk annesi, ben, oğlan, üçümüz.
Tam doyurmadan.
Sonra kız kalkıyordu.
Şimdi kızla beraber yarısını da tamamlıyorduk. Şimdi oğlan tabii üniversiteye gidince kızla beraber kaldık ama o da mesela kışın bizim 6.45-6.50 gibi evden çıkıyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla biz 6'yı çeyrek geçe falan kahvaltıya oturuyorduk. Cumartesi de 8 civarında kahvaltıya oturuyoruz. Mutlaka kahvaltı yapmak çok önemli bir şey.
Evet.
Ailelere mutlaka diyorum ki mutlaka kahvaltı yaptırırım. Yine aile içi iletişimde
Hocam sözünüzü kesiyorum ama kahvaltıyı beraber yapmak zaten başlı başına iletişimi sağlıyor. Bir de hani kahvaltı sırasında veya akşam yemeği ise yemek sırasında, Ramazan'daysa iftarlarda ve sahurlardaki konuşma, sohbet de herhalde önemli.
tabii kesinlikle.
Yani ne konuşuluyor o arada, yani yemek yerken usulünce bir takım şeylerin de konuşuluyor olması o birlikteliğe taçlandıran bir şey herhalde.
Doğal olarak.
Ona da dikkat etmek lazım. Öyle lale dain veya işte bir takım problemleri yemek sırasında gündeme getirip de sevimsizleşmek gibi bir duruma da düşmemek lazım herhalde.
Hayır, gerekirse öyle de olsun. Çünkü konuşamamak da ayrı bir problem.
Ha, konuşamamaya kıyasla öyle de.
Şimdi
<laughs> Evet.
bugün karı koca arasındaki ya da anne babayla çocuk arasındaki iletişim o kadar aşırı ki hocam, konuşamıyorlar. Yani insanlar hep içine atıyor. Aynı Batı toplumda olduğu gittikçe psikolog ve psikiyatristler çok iş kalıyor.
Evet, devreye onlar giriyor bu sefer.
Halbuki ağız tadıyla kavga bile edemez olduk. <laughs> Yani neredeyse. Gerektiğinde tabii kavga etmeyelim ama olsun, sorunlarımız da olsa hiç olmazsa konuşalım ama dediğiniz gibi tatlı tatlı konuşmak daha önemli. Biraz önce televizyondan bahsettik, işte evde 4 tane televizyon var. Ben bunu önlemek için diyorum ki kesinlikle evimizde ikinci bir televizyon almayalım. Bir tane televizyonumuz olsun, orta yerde olsun, ya günlük odada ya da salonda otursun.
Olacaksa. O da olacaksa değil mi?
Ha, olacaksa tabii.
Evet.
Şimdi televizyonda program yapıp da <laughs> televizyon olmasın demek ki olmaz. Zaten bizi seyrediyorsa televizyonlar vardır da ikincisi, üçüncüsü olmasın. Efendim kavga çıkıyorlar, varsın çıksın ama en azından paylaşmayı öğrenelim.
Hı hı.
Herkes hangi televizyon ne zaman seyredeceğini bilsin ama sonunda bir araya gelmeyi bilsin. Çünkü herkes ayrı telden çaldığı zaman iletişim kopuyor. Tek televizyonumuz olsun. Yine aynı şekilde evimizde eğer üniversitede okuyan öğrencimiz yoksa ikinci bir bilgisayarımız da olmasın. Bir tane
O da Aileleri parçalıyor.
Kesinlikle. Bir tek bilgisayarımız olsun ve orta yerde olsun. Yani herkes şeffaf bir şekilde kim nereye gidiyor, ne yapıyor bilgisayarda, internette nereye giriyor bilsin.
Evet, o da çok.
Hanımlar kocaların nereye girdiklerini, çıktıklarını, erkekler hanımların nereye girip çıktığını, anneler babalar çocukların ne iş yaptıklarını, hangi programlara girdiklerini, oyunlar oynadıklarını seyretsinler. Bir tane olsun. Üniversitede varsa tabii, üniversitede çocuğun ayrı şeyi olabilir ama evimizde bir tane bilgisayar olması çok önemli. Yani ne kadar birlikte bir şey yapabiliyorsak o kadar iyi. Birlikte karar verip televizyonu kapatıp kitap okuyabiliyorsak, Kur'an okuyabiliyorsak ya da bir dost ziyaretine gidebiliyorsak o asıl işte aile o zaman olmuş oluyoruz. Yani ne kadar birlikteliğimiz artarsa o kadar çok önemli. Ailede tabii insanlar hepsi karşı taraftan bekliyorlar.
Evet.
Şimdi erkekleri konuşturduğumuz zaman işte güler yüzlü olsun hanım, konuşkan olsun, şey yapsın, iyi olsun, iyi davransın, fedakarlık yapsın. Peki sen yapabiliyor musun? Yani nasıl bir insanız, evet, nasıl bir insanız diye soruyorum ben.
Beklediğimiz şeylerin ne kadarını yapıyoruz?
Allah gecinden versin. Yarın öldüğümüz zaman arkamızdan ne diyecekler? Ne diyecekler? Efendim, Ayşe teyze Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Güler yüzlüydü. Merhametliydi, şefkatliydi, yardımseverdi, fedakardı. Herkese iyilik severdi diye anılmak var.
Bunlar mı söylenecek, değil mi?
Bir de
Öldü de kurtulduk.
öldü de kurtulduk efendim.
<laughs>
Yani rahmetli deyip onlar iyiydi ama işte suratsızın tekiydi.
Ama falan.
Bağırırdı, çağırırdı, köpürürdü, hemen kızardı her şeye.
Gönül kırardı.
Evet. Şimdi insanlar Peygamberimizin sünnetlerini yapmaya çalışıyorlar. Çok güzel. Ama Peygamberimizin bu sünnetlerini de yapalım. Peygamberimiz eşlerine en lütufkardı, en merhametli, en şefkatli davranırdı. Güler yüzlü davranırdı. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki müminin dünyadaki cenneti evidir, ailesidir, yuvasıdır.
Evet.
Cennet Müslümanlar için çok ideal bir yer. Hepimiz cennete girmek için uğraşıyoruz. Bu kadar fedakarlıklara katlanıyoruz. İşte Peygamber Efendimiz de dünyadaki cenneti bize adres olarak gösterir. O da yuva. O zaman cennette yaşıyormuş gibi yaşamamız lazım. Cennette kavga dövüş olur mu?
Veya efendim Peygamberimizi hiçbir hayal ediyor muyuz? Bağıran, çağıran, köpüren veya elinde sopa olan. Yani Peygamber Efendimiz hiçbir hanımı, hiçbir çocuğu, herhangi birisini savaş dışında herhangi bir şekilde sert davranmamış, dövmemiş. Şimdi hem onun ümmetinden olmaya hem ona örnek olmaya almaya çalışıyoruz. Peygamberimiz sünnetlerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama bir elimizde sopa, efendim namaza zorla götürüyoruz. Efendim bağırış, çağırış, kavga, dövüş olmuyor işte. Böyle peygamberimize ümmet olmaz.
Yani orada bir bütünlüğü yakalamak lazım.
Evet.
Konuşurken mesela teravih namazına diyelim ki onu kılmaya gösterdiği hassasiyeti, oruç tutmaya gösterdiği hassasiyeti, güler yüzü olmaya, insan ilişkilerini özellikle de işte eşi, çocukları, annesi, babası, yakınları başta olmak üzere insan ilişkilerinde de Hazreti Peygamber'in bir sünneti olduğunu ve bunun da aynı zamanda o niyette yapılırsa ibadet olduğunu, o konuda da bir kararlılık göstermek gerektiğini bazen insan ıskalayabiliyor.
Tabii. Tabii.
Yani bu bütünü yakalamak gerekiyor.
Tabii tabii. Kesinlikle. Şimdi Efendimiz Hazreti Fatma'nın evine gelip yani ölünceye kadar namaza kaldırdığını biliyoruz. Ama herhalde bağırıp çağırarak elinde sopayla yapmadı.
<laughs> Değil.
Çocuklarımızı teravihlere götürelim. Ailecek kız erkek demeden yani gidebilen herkes teravihe gitsinler. Hele küçük çocuklar varken yolumuzu gelirken manava veya bakkala yapalım.
Dondurmacıya
İşte dondurmadır, meyvedir, küçük
<laughs> teşvikler.
tatlılardır, şekerlerdir. Çocuk bir şey yaşasın. Varsa efendim şimdi belediyelerimizin programları var. Onlara da gidilebilir. Çünkü hani Ramazan'ı bir şekilde yaşasın. Şimdi Ramazan'ı yaşatan şeylerden bir tanesi de mesela davuldur. Bazen şöyle aklımızdan geçiyor. Ya şimdi artık davula ihtiyaç mı kaldı? Doğru. Yani davulla artık kalkan belki kalmadı ama onun bir sembolik değeri var. Davul devam etsin. Biz yine saatimizi, telefonumuzu kuralım. Çalsın. Biz ayarladığımız saatlerde kalkalım ama davulun süre gelsin.
Bazı değerlerde süre gelsin yani muhafaza edelim.
Evet, davullar devam etsin. Yani bir Ramazan şenliği olsun ve Ramazan'ın yaşandığını görsün. Bunun dışında Ülkemizde zekatı Ramazan'da verme alışkanlığı var. Bu da güzel bir alışkanlık. Hem de bir kendi kendine takvim belirlemiş oluyor aileler.
Hı hı, hı hı.
Bunu verirken aile bireylerin hepsi görsün. Hesabını birlikte yapsınlar. Gerekirse çocuğa bizzat kendisini verdirelim. Bu verme alışkanlığını kazanmak çok önemli bir şeydir ve ailede olur. Eskiden kapıya gelen dilenciye çocukla gönderirlermiş
Hmm.
sadakayı. Bunun
Verme ahlakı gelişsin.
iki sebebi var. Birisi verme ahlakı gelişsin. Diğeri de dilenci utanmasın. Bu kadar nezaketle yardım yapılırmış.
Hmm. Minnet altında hissetmesin kendisi.
Bu yardıma alışmak tabii kolay bir iş değil. Cenab-ı Allah önce maldan sonra candan fedakarlık yapmamızı istiyor.
Hı hı.
Bir İslam büyüğü şöyle yaparmış. Çocukları ve torunları akşam gelip baba, dede bu akşam işte 50 kuruş ya da harçlığımdan 1 lira arkadaşıma verdim dedim. Oo ne güzel yaptın, al iki katı diye iki katı harçlık verirmiş.
Hmm.
Çocuk bu zevki yaşasın diye. Yine bir başka İslam, bu söylediklerim çağdaş İslam alimlerinden.
Hı.
Birisi de böyle cimriliğiyle bilinen, vermekte zorlanan arkadaşlarına, dostlarına şöyle dermiş. Ya Ali Efendi, şu parayı işte Ahmet Efendi'ye gönderiversen, götürüversen diye böyle verme alışkanlığını kazansın diye.
<laughs> Önce başkasının, sonra belki kendisinin de
Kendisini de yapmak kolay değil.
malından, mülkünden.
Çocuklara bunu da yaşatmak lazım. Şimdi bazen işte kampanyalara katılıyorlar. İşte ya bu kampanya yerine ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu falan filan. Tamam verirken bunları dikkate alalım ama özellikle çocuklar için hiç şey yapmayalım. Engel olmayalım.
Hmm.
Geçen yıl işte bizim hanım, bizim kız dedi ki baba şuraya yardım edeceğim. Hay hay dedim, yapalım. Yani o yardım oraya gider mi gitmez mi diye düşünmedim.
Hı hı.
Önemli olan bizim çocuğun o vermeye alışkanlığını kazanması.
Hı hı.
Çünkü bazı duygular değil, belki duyguların hepsi yaşanarak öğreniliyor.
Evet, evet.
Yaşamazsanız
Gelişmiyor.
gelişmiyor.
İnsan gabileşiyor.
Fırsatlar oluşturmak gerekiyor. İşte bu merhamet de böyledir, verme duygusu da böyledir, yardım etme duygusu da böyledir.
Hı hı.
Hepsi böyledir yani.
Hocam sizi bir soluklandırayım. Bu arada sorumuzu ben hatırlatayım.
Estağfurullah, buyurun.
Bugün SMS sorumuz efendim, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen sahabi kimdir şeklinde. Sorumuzun cevabını biliyorsanız hemen, bilmiyorsanız daha önce de bunu söyledim. Ben kısa bir araştırma yaparak da öğrenilebilir. Hem de bilgi olarak bir kazancımız olur. Ama bunun dışında doğru cevap veren dostlarımız arasından da birisine sehpada gördüğünüz bu ilk cildi Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından çıkan Kur'an Yolu Türkçe Meali ve Tefsirini 5 cilt olarak, set olarak inşallah hediye edeceğiz. Ramazan aynı zamanda Kur'an ayı ve Kur'an'ı anlama, Kur'an'ı okuma, Kur'an'ı anlama ve Kur'an'dan anladıklarımızla yaşama konusunda güzel bir başlangıç, basamak veya devam ediyorsa önemli bir katkı olabilir. Bunun için Dost TV yazıyorsunuz kısa mesaj yoluyla. Cevabı yazıyorsunuz arkasına, kendi adınızı, soyadınızı, bulunduğunuz şehri de ilave ederek 3834'e 3834'e gönderiyorsunuz. Hala yaklaşık bir 15-20 dakika daha gönderme vaktiniz var. Ankara'nın iftar vaktine kadar kısaca. Bunu tekrar hatırlatmış olayım. Evet, çocuklarımızın verme ahlakına sahip olması dedik. Bir de burada herhalde söylemiyoruz ama şey önemli, verirken ki bizim halimiz, tavrımız. Yani böyle bir yasak savar gibi mutsuz bir şekilde değil, sevinerek sanki onu kendimiz için ahirette bir yatırım gibi belki telakki ederek, en nihayetinde öyle olacak.
Aynen.
Allah hiçbir şeye muhtaç değil. Kimimize az vermiş, kimimize çok vermiş. İşte hali vakti yerinde olanlara merhamet duygusu vermiş. Zekatı farz kılmış, sadakayı istemiş, infak Kur'an-ı Kerim'in önemli bir kavramı. Bütün bunlarla aslında toplumda farklı durumda, farklı konumda, farklı sınıfta olan insanların da kaynaşması arzusu olduğunu, kaynaşmamızı istediğini, küçük büyük demeden bunun da derdine düştüğümüzü göstermemiz lazım herhalde. Bir mutluluk içerisinde beğenerek, arzu ederek, sanki alıyormuş gibi vererek belki. Bunlara da dikkat etmek lazım herhalde.
Evet. Şimdi aslında vermenin çok büyük mutluluğu var yani çok büyük bir şey var. Zevki var. O zevki insanlar tatsa o yeter. Şimdi ahlak felsefesinde egoist felsefe var. Egoist felsefeye göre insanlar her şeyi kendileri için yaparlar.
Hı hı.
Ve sonunda da ahlaklı olurlar. Bunu savunan bir filozof Bir gün bir yoksula bir para veriyor ve onu görüyorlar. Ha, yakaladık diyor. Şimdi bu her şeyi egoist kendisi için yapar diyordu. Şimdi parayı verdi. Ne faydası var? Diyor ki evet faydası var. Ben ona verdim, onun yüzü güldü. Ben onun yüzünü güldüğünü görünce benim de güldüm <laughs> diyor. Yani bunun böyle bir şeyi var. Fakat hocam İslam dini öyle bir din ki, öyle bir nizam ki vermeyi, yardımlaşmayı insanların, kişilerin vicdanına bırakmamış. Şimdi fıtratı bozulmamış insan bir yoksulu görünce, bir engelliyi görünce ister istemez içi sızlıyor, acıma duyguları gelişiyor, şefkat duyguları gelişiyor.
Evet. Şefkat duygusu değil mi harekete geçiyor?
Bu hangi dinden olursa olsun yani veya hiçbir dine inanmasa bile onlar da yine bunu yaşıyor. Ama İslam dini böyle bırakmamış. Yani sen fakiri gör de acı da yardım et dememiş. Peki ne yapmış?
Evet, evet.
Hakkun lissailine, yani isteyenlerin hakkı.
Evet.
Yani zekat bir hak. Şimdi siz zekat vermekle ekstradan bir şey yapmış olmuyorsunuz aslında.
Hak sahibinin hakkını iade ediyorsunuz yani.
Yani hakkı, evet evet. Yani
O yüzden de çok affedersiniz, hani bazen soru olarak da soruluyor fıkhi olarak.
evet.
Yani zekat olduğunu söyleyelim mi? Yani bu benim zekatım diyelim mi? Elbette deyin. Yani bu benim zekatım demek, bu senin hakkın demektir. Bir insan borcunu verirken onun bunu senden almıştım, tekrar iade ediyorum demez mi? Yani dolayısıyla zekat olduğunu söylemek lazım. Zekat olduğunu söylemek demek bu senin hakkın demektir. Minnet altında bırakan bir şey yoksa zaten işin ruhundan uzaklaşılmış olur.
Ha, söylemeyebilirsiniz de yani mecburiyetinde değilsiniz ama tavsiye edilen farz ibadetleri açıktan yapmak.
Yani ayrı konu ama evet.
Çünkü şimdi bir adam hiç camiye gelmiyor. Ya acaba bu adam namaz kılıyor mu, kılmıyor mu falan diye şey yapılabilir. Hiç zekat verdiği görülmemiş.
Suizanla fitneye sebep olmasın değil mi?
İnsan yapabilir. Özellikle farzları açıktan yapmak teşvik edilmiştir.
Farzlarda riya olmaz çünkü Allah'ın emri o.
Çünkü evet, aynen zekatı da böyle açıktan vermeye ama bunun dışında gizli sadakayı ne kadar çok yapabilirsek yapabiliriz.
Hı.
O da teşvik edilmiştir. Ama zekat veren kişi şunu bilsin ki çok ekstradan bir şey yapmıyor.
<laughs> Malının 40'ta birini, yani şeyi zaten zekatta bir temizleme şeyi de var, anlamı da var.
Evet, vazifesini yapıyor.
Bunu hiçbir zaman şeyden çıkarmayalım. Ama biraz önce söylediklerimizi vurgulayalım. Sadaka sadece malla olmaz. Emri bil maruf nehyanil münker yaparak da sadaka verilir. Güler yüz göstererek de sadaka verilir. Selamlaşarak da sadaka verilir. Selamlaşmak çok önemli. Bazen gerçekten toplumda selamlaşmayı bile unuttuk. Apartmanda yani iki insan bir araya gelmemeye çalışıyor. Aman gelmeyeyim diye. Halbuki karşılaşmayayım diye.
Karşılaşmayayım diye.
Halbuki karşılaşsa nasıl selamlaşacaksa, selamünaleyküm diyecekse selamünaleyküm, merhaba diyecekse merhaba, günaydın diyecekse günaydın desin ama iyi günler desin, bir canlılık olsun yani.
Bir iletişim olsun, bir akış olsun değil mi?
İletişim olsun gerçekten.
Duygusal.
Şimdi bazen o kadar aşırı gidiyoruz ki hiç yani suratımız yok. Ben diyorum ki yani o belediye otobüsüne bindiğimiz zaman da en azından sesli veya sessiz bir güler yüzle kafamızı sallayalım, selamlayalım. Efendim bakkala gidiyoruz. Gidip bir ekmek verir misin demek var. Selamünaleyküm, hayırlı işler, bir ekmek verir misin? O da buyurun, Allah bereket versin derse
Demek çok farklı değil mi? Karşılıklı bir dualaşmaya da vesile oluyor değil mi?
tabii yani bir fark olsun. Selamlaşmak da çok önemli ama ben biraz olayı canlandırma da yaparak şöyle diyorum. Şimdi adam arabasına biniyor. Ondan sonra hemen acı bir fren, bir insan görmüş hemen duruyor. Soruyor işte, Hacı Bayram'a nasıl gidilir? Ben olsam bana ne, nasıl gidersen git. <laughs> Halbuki makul olan, güzel olan nedir? Bir selam vermek. Hacı Bayram'a nasıl gidebilirim demek çok farklıdır.
Demek
Dolayısıyla
göreceğiniz muamele de aslında sizin gösterdiğiniz davranışla eşdeğer.
kesinlikle.
Yani nasıl muamele görmek istiyorsunuz öyle davranmak lazım. Ondan farklı bir şey beklememek lazım.
Yani tabii birisi size somurttuğu zaman ister istemez siz de Allah Allah niye oldu falan diye.
Evet.
Yani selamlaşmak çok önemlidir.
Hocam. Evet.
Bununla ilgili çok hadis-i şerifler var.
Selamlaşmayla belki devam edelim.
Evet.
Ondan sonra da zaten bir bölümümüz daha olacak kısa da olsa. Arkadaşlar işaret ediyorlar, bir ara vereceğiz. Ankara'nın iftar vakti yaklaşıyor. Arkasından Kur'an tilaveti çünkü dinleyeceğiz aradan sonra. Sonrasında zaten yeniden buradayız.